Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu insanlar ne der düşüncesiyle yaşamak. Hayatımızın büyük çoğunluğu sosyal ilişkilerimizle geçer. Öyle ki gün içerisinde yakınlık derecesine bakılmaksızın birçok insanla iletişime geçeriz. Çalıştığımız yerde, otobüste, dışarıda, kafede, kısacası her yerde tanıdığımız veya tanımadığımız insanlarla iletişim halinde oluruz. Eğer hayatımızın büyük çoğunluğunu kapsayan sosyal ilişkilerimizde kendimizi ifade etmekte zorlanıyorsak, duygularımızı bastırarak yaşıyorsak, insanların gözüne bakmaktan dahi çekiniyorsak, bu hayat bizler için çekilmez bir hal alır. Çünkü hayatımızın büyük bir çoğunluğunu kapsayan olay karşısında güçsüz durumdayızdır. Bu yüzden hayat içerisinde sosyal ilişkilerimizi şekillendiren düşünce kalıplarını ve duygularımızı kontrol etmeliyiz. Sosyal hayatımızı oluşturan sosyal ilişkilerimizde davranışlarımızı şekillendiren öyle bir düşünce var ki bu düşünce istisnasız olarak fark edemesek de her yerde karşımıza çıkar. Bu düşünce kalıbı insanlar ne der düşüncesidir. İnsanlar ne der düşüncesi hayatımızın her alanında kendisini göstermektedir. Ancak bizler bu düşünce kalıbını bilinçli zihnimiz ile fark edemeyiz. Nitekim bu düşünce kalıbı gün içinde sosyal ilişkilerimizde insanlar ne der acaba diye sürekli olarak aklımıza gelmez. Bu düşünce kalıbı daha çok duygu olarak içimizde belirir. Hani şu çok meşhur rezil olma korkusu var ya, onun bir tezahürü olarak karşımıza çıkar. Mesela otobüse binersiniz, yol parasını verirsiniz ve almanız gereken para üstünü şoför vermezse istesem mi istemesem mi acaba diye düşünürken hissettiğiniz o duygu var ya, hani parayı geri istemenizi engelleyen işte o duygu, insanlar ne düşünür düşüncesinin hissettirdiği duygudur. Bu duyguyu çok şiddetli bir şekilde yaşamamız sizin de tahmin edebileceğiniz gibi hayatımızı felç eder ki zaten bunu hepimiz biliyoruz. Ancak burada asıl önemli olan nokta bu duygunun hayatımızı ne kadar çok etkilediği üzerine konuşmak değildir. Asıl önemli olan nokta bu duyguya, düşünce kalıbına nasıl çok fazla kulak asmayabileceğimizi öğrenmektir. Nitekim bunu başarabilirsek sosyal ilişkilerimizde rahat bir şekilde davranmamızı en çok engelleyen bir duygudan kurtulmuş olacağız. Bunun sonucunda da sosyal ilişkilerimizde çok daha rahat, özgür davranışlar sergileyebiliriz.
Peki bu duygudan kurtulmanın yolu nedir? İnsanlar ne der düşüncesini umursamamanın yolu nedir? İnsanlar ne der, elalem ne der düşüncesinden kurtulmanın en temel yolu davranışlarımızı değiştirmektir. Yani insanlar ne der, rezil olur muyum diye korkup yapmadığımız davranışların tamamını yapmaktır. Siz bunu bilinçli zihninizde bilerek yaptıkça zihninize gelen bildirimleri umursamamaya başlarsınız ve bir müddet sonra bu bildirimlerin etkisi hissetmeyeceğiniz kadar az olur. Ancak tam tersi durumda eğer zihninize gelen insanlar ne der düşüncesini umursarsanız ve bu doğrultuda harekete geçmezseniz emin olabilirsiniz ki bir dahaki sefere bu bildirim daha şiddetli gelecektir. Yani aslında bu bildirimi umursadıkça, kulak astıkça daha da büyüyecektir. Bu yüzden sosyal ilişkilerimizde fark ettiğiniz ve elalem ne der diye yapmadığınız şeylerin tam tersini yapın. Bunu elinizden geldiğince yapsam mı yapmasam mı diye sorgulamadan beş saniye içerisinde yapın. Çünkü düşündükçe yapamayacaksınız. Mesela bu zamana kadar insanlar ne der düşüncesinin oluşturduğu korku yüzünden sınıfta bir kere bile parmağını kaldırmamış bir öğrenci için parmak kaldırmak ve hocaya bir soru sormak gerçek anlamda onu zorlayan bir eylem olacaktır. Ancak eğer bu kişi tüm korkusuna ve aklına gelen yanlış söylersem, kekelersem insanlar ne der düşüncesine rağmen sınıfta parmağını kaldırır ve hocasına anlamadığı bir yerde soru sorarsa veya hocanın sorduğu bir soruya cevap verirse ve bu davranışını sürekli olarak tekrar ederse artık hissettiği korku duygusunu ve zihnine gelen bildirimi önceki kadar şiddetli yaşamaz. Ayrıca bu yüzleşme sayesinde kişide ben korkuma rağmen harekete geçebilirim bilinci oluşur ve bu da özgüveni doğurur. Az önce bahsettiğim öğrenci örneğinde olduğu gibi sizler de insanlar ne der düşüncesinden ötürü oluşan korku duygusunu yoğun hissettiğiniz anlarda, olaylarda her zaman sergilediğiniz davranışların tam tersini yapın. Mesela Şok, BİM gibi marketlere girdiğinizde on kuruş paranızın üstü artıyorsa bunu istesem mi, istemesem mi, alsam mı, almasam mı diye düşünmeyin ve paranızın üstünü isteyin veya alın. Aynı şekilde tanımadığınız bir ortama giriyorsanız ve acaba selamımı alırlar mı, acaba duymazlar mı gibi aklınıza gelen düşünceleri umursamadan ortamda bulunan kişilere selamınızı verin. Kısacası insanlar ne der diye düşündüğünüz ve yapmadığınız ne varsa yapın. Bunu yapmayı başarırsanız insanlar ne der düşüncesini umursamamayı da başarırsınız. Neticesinde ise sosyal anlamda hayat kalitenizi bir tık daha arttırmış olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.